Şimdi kim onlara kızarsa, yani onları sevmezse febi buğzu yabgadum. Bana kızdığı için onlara buğz etmiş olur. Yani bana kızan onları sevmez buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızan, buğz eden de din iman kalır mı? Kalmaz. Bana buğz eden onlara buğz etmiş olur diyor. Onları sevmeyen beni sevmediğini göstermiş olur diyor. Daha ne söylüyorsun sen? Şeyh-i Şibli Hazretleri İnsü Cinnin şeyhidir. Mektubatta da geçer onun bu sözü. Ma amene bi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Men lem yuvekkir ashabı. Sahabesine tazim ve hürmet, saygı göstermeyen Resulullah'a iman etmemiştir buyuruyor. Bak, sövmeyen, söven demiyor. Sevmeyen de demiyor. Hürmet etmeyen. Sevgiden de ileri tazim edeceksin, yüce tutacaksın, büyük tutacaksın. Niye? Çünkü Allah ve Resulü onlara senada bulunmuş. İşte senada bulunduğunun ayetlerini okudum. Hadis-i şerifleri okuyorum şimdi. Efendim, Buhari Müslim hadisinde la tesubbu sahabi, sahabeme hakaret etmeyin, sahabemin haline konuşmayın. Tabarani İbn Mesud hadisinde, demin ki Buhari Müslim Ebu Said Hudri hadisiydi. İzâ zükire sahabi femsiku. Sahabemin adı anıldığı zaman, aralarında geçen harplerden bahsedildiği zaman, birbiriyle aralarındaki tartışmaları konu edildiği zaman dilinizi tutun. Femsiku. Dilinizi tutun. Sakın o işlere karıştırmayın. Siz bulaşmayın, girmeyin. İçtihat hataları var vesaire. Birçok sohbetlerde o konuyu izah ettim.